Selamünaleyküm. Bugün sizinle Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Mektubat eserinden çok mühim bir konuyu, Asya milletlerinin uyanışı ve taklit meselesi başlığı altındaki fikirleri konuşacağız. Biraz derinlemesine bakalım diyoruz. Şimdi ortadaki temel mesele şu aslında. Asya halkları bu uyanış sürecinde Avrupa'yı olduğu gibi, yani körü körüne mi taklit etmeli, yoksa kendilerine has, kendi kimliklerinden doğan bir yol mu bulmalılar? İşte elimizdeki bu metin tam da bu taklitçiliğin tehlikelerine ve Doğu ile Batı arasındaki hani o temel farklara odaklanıyor. Gelin bu konuyu biraz daha açalım isterseniz. Mektubatta Avrupa ve Asya için ilginç bir benzetme var. Avrupa adeta bir dükkan ve kışla, Asya ise bir mezra yani tarla ve cami olarak tanımlanıyor. Bu ne anlama geliyor olabilir?
Hı hı. Bu benzetme gerçekten çarpıcı. Şunu vurguluyor aslında, iki medeniyetin ilerleme dinamikleri yani motorları farklı. Asya'nın gelişimi için temel gücün din ve kalp olduğu söyleniyor. Avrupa'da ise daha çok felsefe, akıl ön planda. Hatta şöyle bir yorum da var. Peygamberlerin çoğunun Asya'dan çıkması, filozofların ise daha çok Avrupa'da yetişmesi, kaderin sanki bu ayrıma bir işareti gibi. Yani felsefe dine yardımcı olabilir ama onun yerine geçmemeli deniyor.
İşte burası daha da ilginçleşiyor sanki. Metin İslamiyet ile Hristiyanlığı karşılaştırıyor ve Asya'nın Avrupa gibi dine sırtını dönmesinin çok büyük bir hata olacağını savunuyor. Hatta ilginç bir şekilde Wilson gibi, Lloyd George gibi batılı liderlerin kendi dinlerine bağlılıklarını örnek gösterip bakın Avrupa bile dinine sahip çıkıyor gibi bir argüman sunuyor. Peki neden bu karşılaştırma kıyası maal farık olarak görülüyor? Yani neden hatalı bir kıyaslama bu? Elma ile armudu toplamak gibi mi?
Evet, tam olarak öyle. Bu nokta çok önemli çünkü tarihsel arka planlar çok farklı. Avrupa'nın dinle arasına mesafe koymasının sebebi olarak mektubatta şuna işaret ediliyor. Yüzyıllarca süren iç savaşlar, din savaşları, dinin baskı aracı gibi algılanması, böyle tecrübeler var arkasında. Ama İslam tarihinde durum farklı. Üstad Hazretlerine göre dine samimiyetle sarılınca genellikle ilerleme olmuş. Mesela Endülüs tecrübesi buna bir örnek. Dine karşı bir lakaytlık, bir ilgisizlik başladığında ise genelde bir gerileme dönemi başlamış. Zekatın mesela farz olması, faizin yasaklanması gibi esaslarla fakir fukaranın korunduğu, Kur'an'daki efela yakilun yani hiç akletmezler mi gibi ifadelerle aklın, ilmin sürekli teşvik edildiği belirtiliyor. Yani İslam'a küsmek için bir sebep yok deniyor aslında.
Anlıyorum, yani tarihsel tecrübeler ve dinin toplumdaki rolü bambaşka. Peki işin kökenindeki temel ilahiyat farkı ne olarak belirtiliyor?
Bunu daha geniş resme oturtmak gerekirse temel fark şu: İslam mahzı tevhid üzerine kurulu, yani saf, katışıksız Allah'ın birliği inancı. Bu sistemde aracılara, sebeplere, kişilere gerçek bir etki gücü, ilahi bir paye verilmez. Kesinlikle. Hristiyanlıkta ise zaman içinde velediyet, yani Allah'a çocuk isnat etme fikrinin de etkisiyle azizler, ruhani liderler gibi aracılara sanki ilahi sıfatlardan bir pay verilebildiği, bunun da insanın enaniyetini, yani o benlik duygusunu, gururunu tam olarak kırmadığı ifade ediliyor. Burada Kur'an'daki o ayete dikkat çekiliyor. İttehadu ahbarehum ve ruhbanehum erbaben min dunillahi. Yani Yahudiler hahamlarını, Hristiyanlar rahiplerini Allah'tan başka Rabler edindiler ayeti. İşte bu yüzden deniyor ki bir Hristiyan lider, mesela Wilson, hem o kendi gururunu, benliğini koruyabilir hem de dindar olabilir. Ama İslam anlayışında yüksek makamdaki bir kişi ya tevazuyla tam dindar olur ya da o gururunu korumak için dinden uzaklaşma eğilimi gösterir. İkisi bir arada pek yürümez.
Anladım. Peki bütün bu analizlerin, yani dinleyenlerimiz için, sizin için pratik sonucu ne olabilir? Kültürel kimlik ve modernleşme üzerine kafa yoran biri için bu metin ne diyor? Sanırım diyor ki, başkalarını körü körüne taklit etmek yerine kendi kültürel ve manevi köklerine dayanarak özgün bir gelişim yolu bulmak lazım, değil mi? Belki batıdan ilim fen alınabilir ama medeniyet anlayışı olduğu gibi kopyalanamaz.
Kesinlikle. Bu durum gerçekten de güncel ve çok önemli bir soruyu tekrar önümüze koyuyor. Bizler toplumlar ya da bireyler olarak kendi temel değerlerimize, kimliğimize sadık kalarak nasıl ilerleyebiliriz? Çağın gereklerine nasıl uyum sağlayabiliriz? Metin, Asya için anahtarın din ve kalp ekseninde olduğunu güçlü bir şekilde savunuyor.
Evet, belki de Bediüzzaman Hazretlerinin o her millete karakterine göre farklı bir elbise gerektiği düşüncesinden hareketle üzerinde düşüneceğiniz bir son nokta bırakalım. Sadece başkalarından ödünç almak yerine kendi zengin mirasımızdan beslenerek günümüzün karmaşık sorunlarına cevap verecek o özgün elbiseyi nasıl dokuyabiliriz? Neye benzer bu elbise? Allah Teala anlayışımızı ve basiretimizi arttırsın.